Merhabalar. Bu videomuzda Inventor'da paylaştırılmış çizim nesneleriyle ilgili örnekler yapacağız. Bunun için bir parça dosyası oluşturuyorum. Ve parça dosyamın içerisinde bir çizim başlatıyorum. İç içe geçmiş daireler oluşturacağım. İlk dairemin çapı elli milimetre olsun. Klavyeden elli rakamını girerek Enter tuşuna basıyorum. Sonraki daireleri offset komutuyla oluşturacağım. En dış daireyi seçip içeriye doğru faremi kaydırdığımda ve klavyeden beş tuşuna basıp Enter tuşuna bastığımda otomatik olarak hem ikinci daireyi hem de ölçüsünü Inventor verecektir. Şu anda hala komutta olduğum için aynı işleme devam ediyorum. İçteki dairemi seçtim. Klavyeden beş tuşuna bastım ve Enter'a bastım. Yine en içteki daireyi seçip klavyeden beş tuşuna basıp Enter'a basıyorum. Ve son kez aynı işlemi tekrarlıyorum. Dairelerim oluşturuldu. Sağ tuşa basıp OK diyerek komuttan çıkıyorum. Ve Finish Sketch deyip çizimimi kapatıyorum. Burada Inventor ile bir nesneden katı oluşturduğunuz zaman bir çizim dosyasını kullanarak örneğin en merkezdeki çemberi seçelim, on milimetre kalınlık verelim ve OK tuşuyla devam edelim. O çizim nesnesi o katıda kullanılır ve görünmez olur. O nesne ağacımda katı unsurunun altında çizim dosyam silik bir şekilde gösterilir ve üzerine faremi getirdiğimde ekranda gösterilir. Ben bu çizim dosyasını tekrar tekrar çizmeden tek bir sefer çizip birçok unsurda kullanmak istiyorsam üzerine sağ tıklayıp Share Sketch komutunu aktif hale getiririm. Share Sketch komutunu çalıştırdığımda artık çizimim hem parça unsurunun içerisinde hem de model ağacında tek başına gösterilir ve simgesinin kenarında bir el işareti, yani paylaşmayı simgeleyen bir el işareti gösterilir. Modelleme işlemine devam edelim. Extrude komutunu yeniden çalıştırıyorum ve ikinci sıradaki daireye sekiz milimetrelik kalınlık veriyorum. Otomatik olarak burada cut seçeneği, yani kesme seçeneği aktif. O yüzden bunu join, yani yukarıdaki birleştir seçeneğiyle değiştirip OK tuşuyla devam ediyorum. Inventor'da en son komutu çalıştırmak için klavyeden boşluk tuşuna basmanız yeterli. Klavyeden boşluk tuşuna bastım. Yeniden extrude komutuna girdi. Bir sonraki halkayı işaretledim. Fare imlecinin etrafındaki kolay ulaşım menüsünden join seçeneğini seçtim. Ve burayı da altı milimetre olarak işaretleyip Enter'a basıyorum. Tekrardan boşluk tuşuna basıp bir sonraki halkayı seçtim. Join dedim. dört milimetre olarak değiştirdim. Son olarak yine Enter tuşuna bastığınızda da Inventor'da son komuta girebilirsiniz. Boşluk ve Enter tuşları aynı AutoCAD'de olduğu gibi son komutu açmanızı sağlar. En son halkaya da iki milimetrelik kalınlık verdim. Dikkat ederseniz çizimim hala açık durumda. Parçamın diğer tarafına da bir boşaltma işlemi yapacağım. Bunun için yine extrude komutunu kullanıyorum. Ve üç halkayı birden seçip bunlara bir açı vereceğim. Açı verme işlemini istersen buradan yapabilirim. Bir on derecelik bir açı verelim. Pozitif değerlerde açı dışarıya doğru açı giderken şekillerinde gördüğünüz gibi negatif değerlerde merkeze doğru gitmektedir. Derinliği ise sekiz milimetre veriyorum.
Açıyı ise kendime göre ayarlıyorum. sekiz milimetre biraz fazla olduğu gibi bunu altıya indirdim. Açı kısmına da eksi altmış beş derecede bırakıyorum. Eksi değerler de içeriye doğru. OK diyerek komuttan çıktım. Çizim nesnemin sürekli görünür olmasını istemiyorum ve gizlemek istiyorsam bunu yine model ağacının üzerinde çizimin bulunduğu herhangi bir yere gidip üzerine sağ tıklayıp Visibility seçeneğinin işaretini kaldırmam yeterli. Çizim dosyam görünmez oldu. Bu modelimize sweep komutunu çalıştıralım ve bütün köşeler ve bütün iç yuvarlatmaların hepsini iki milimetre ile doldur diyerek OK diyorum. Gördüğünüz gibi bu modelimizi sadece tek bir eskiz nesnesinden oluşturduk. Inventor'da eskizleri paylaştırarak, e, tekrar tekrar çizmek zorunda kalmadan tek bir seferde bu şekilde bir model oluşturabilirsiniz.